Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, E B A'ya nasıl girildiğini öğreteceğim arkadaşlar. Bir tane açmamışım. Hemen yap açayım, pardon. Şimdi E B A'nın nasıl girildiğini öğreteceğim. Böyle bir şey olmuş E B A'ya. Sahne falan çıkıyor. Onu öğreteceğim size arkadaşlar. Tamam, gelelim. İnternetimiz de aç olmuş. Şimdi girelim bakalım. Ben de derse girecektim. Yemek yiyorduk. Giremedim. Dersim başlamış. iki dakika önce başlamış arkadaşlar. Bakın saniye çıkıyor. Bu saniye bitene kadar bekliyoruz. Ben durduruyorum videoyu. Sonra açtığımda saniye bitmiş olacak. Saniye bittiğinde bir tane ekran gelecek size. Onu devam yerine basacaksınız ve girebileceksiniz. Sonra diğer şeyleri de göstereceğim. İşte arkadaşlar böyle bir ekran geliyor karşınıza. Anam. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Yine yapmam gerekecek. Bu saniye yine beklemem gerekecek. Ve saniyemiz bitti arkadaşlar. Şimdi devam devamı bastık arkadaşlar. Arkadaşlar şu şurada devam vardı. Oraya bastık. Basacağız. Sonra bakın. Şurada ok var. İlk önce buraya adınızı yazıyorsunuz. Sonra da şuraya şuradaki oka basıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar dersin ders girecek. Şimdi öğretmen dersi hazırlaması bir de beni almasını bekliyorum. Heh, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldı. Derse girdim gördüğünüz gibi arkadaşlar.